Burası Yozgat ili, Yerköy ilçesi. Terzili Köyü Derneği. Bir arkadaşı da burada plaket takdim yapılacak inşallah.
Bugün Terzili köyümüzde emeği çok olan, bizim burada köyümüz sıla gurbettekilerin gözü kulağı olan Cemal Erciyas kardeşimizin emeği çok. Ne yapsak ödeyemek.
Evet.
Biz de onun için bir küçük plaket yaptırdık. Onu oğlan için. Onu şimdi sizin huzurlarınıza takdim etmek istiyorum. Cemal Erciyas kardeşim.
Gel. Şöyle geç abi bak. Ver bana onu. Onu bana bırak. Cemal abi bu tarafa bak.
Başkanımla beraber.
Hah, bu tarafa bak. Tamamdır hadi. Cemal abi hayırlı olsun. Sağ ol, sağ ol. Ne güzel bak, güneşte tertemiz oturuyor. Tem, oksijen bol.
Hoş geldiniz.
Sağ ol abi.
Geldiniz.
Sağ ol abicim. Allah kabul etsin, bugün iftar programımız var.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ ol abi.
Oraya vardık, yedik. Şimdi her gördüğünde diyor ki daha o etin tadı diyor.
Çekibilen de seyredecek mi diyor, bir bilim var mı?
<laughs> Seyir diye, seyir diye.
Abi iyi çek.
Çekerim, çekerim abim.
Abi bizde.
Abi gerçekten köyümüzün yeri güzel ya. Çok güzel ya.
İyi, iyi köyümüz iyi, he, iyi, güzel.
Bak. Bir de dernek ev, dernek ev yapılmış, o da harika olmuş.
Dernek, ev, dernek evimizde yapıldı. Sahurda yemek de veriyor, şey, iftar yemeği yeme veriyor.
İftar yemeği de biliyorsunuz.
Çok iyi, düzenimiz çok iyi, Allah'a çok.
Evet. İftar yemeği bir ay devam ediyor değil mi abi?
Bir ay devam ediyor. Sağ olsun, yönetim iyi. Şimdi her şey iyi.
Köyde vatandaş ne tüp yakıyor ne su harcıyor, bulaşık suyu değil mi?
Harcamıyor şu anda. Bir ay, bir ay rahat harcamıyor bir ay.
Gel.
He, sağ olsunlar he.
Değil mi?
He, bir ay iyi, komşular hep iyi.
Tertemiz, sıcacık. Bir de iftarın daha tatlı oluyor değil mi?
Tabii burada toplu halde yaptın mıydı?
Vallahi iki senedir, iki senedir aynı yapıyoruz yani.
Tabii daha tatlı oluyor he.
Geçen sene de, he, geçen sene de yaptık, bu sene de yaptık.
Bu sene de e, giden sene de yaptınız.
İnşallah bundan sonra da sürekli devam ederiz.
Devam eder değil mi? Nesilden nesile bunu siz yaptıracağınız, aktaracağınız abi.
Aynen, aynen.
Güzel yeriniz var köyümüzün yeri güzel.
Güzel, güzel.
Çok güzel yeriniz var.
Aynen.
Hem abi yapılan şu dernek evi de harika olmuş. Gelen dışarıdan misafirlere.
Aynen, misafire çay içmek için toplu oturmak.
Değil mi? Yemekte, düğünde, nişanda her şeyde lazım olur.
Aynen, aynen.
Evet abi.
Derneğimiz çalışıyor. Allah razı olsun gençlerimizde. Ne varsa gençlerde var yani.
Değil mi? <laughs> Evet abi. İsim ne abi? <laughs> Siz de çiftçilik yapıyorsunuz abi.
Suat Seyfin. Ben emekliyim Ankara'dan, kışın Ankara'dayım.
Yemek.
Ya.
Yazın buradasın evet. Evet abi.
Bizim e, burada hep ihtiyar kesimi kaldı.
İhtiyar değil mi? Benim siz köyde kalan abi şu oksijen, oksijenin içinde ihtiyar olur mu ya?
Gençler Ankara'da.
Şuna bak tertemiz.
Oksijenin içinde ancak gençler de geliyor yeni yeni.
He?
Tabii canım, mücadele ediyorlar.
He?
Bak.
Tevellüt kaç senin?
altmış altı.
Hiç göstermeyen bak hele. Benim yanımda yetmişli seksenli gösteriyorsun. He?
Tabii doğru söylüyor.
E bu oksijen işte sana yarar işte.
Suyu yetiyor bizim buranın.
Suyu yeter değil mi? He?
Evet, suyu yetiyor. Suyu yettiği için sağ olun.
Hayırlı olsun bugün iftar yemeğinizde.
Allah razı olsun.
Allah razı
Evet abicim.
Evet, Şölebatik emekli.
Emekli olsun abi canım, ne güzel bak şurada.
Temiz hava, temiz su, bol gıda, güzel.
Güzel.
Başkanımız sağ olsun, bu dernek başkanımız da güzel çalışıyor. İşte camimizi, dernek evini çok güzel çalışması var. Helal olsun. Bizler yapamadık.
Diyeyim ki <laughs>
Şerefine beraber bir başladık, beceremedik.
olsun abi, siz de kıvılcım yakmış oldunuz.
Ee, Kıvılcım yapıyorlar.
Derneğin kıvılcım yapmışsınız değil mi abi? O da önemli.
Sağ olsun gençler.
Ben diyorum ki başkanım böyle bir vadinin içinde bir köye bir seyir tepesi niye yapılmasın ya?
Tabii canım, köyümüz de güzel yani.
Yakışmaz değil mi başkanım?
Köyümüz de güzel.
Seyir tepesi olur buraya.
Ve büyük köy, merkezi köy.
Her şey olur Allah'a izin verirse.
Merkezi köy onun için değil mi? Evet.
Güzel köy.
Evet.
İyi olur. Gençlere bırakın.
Her şey olur Allah'a izin verirse her şey olur.
Her şey oldu değil mi?
Birlik beraberlik.
Tamam, onu konuşturacağız. Evet amca, hoş geldin, hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol, sen de hoş geldin. İyi Ramazanlar.
Nasıl gidiyor Ramazan, nasıl gidiyor?
Vallahi çok güzel gidiyor.
Değil mi?
Çok mutluyuz şu anda.
Ay canını yerim seni.
Gerçekten bak.
<laughs> Amin, amin, amin.
Allah hayırsın versin. Ee, köylülerimiz buraya birikiyor, sohbet ediyor.
Çayın deminde, sohbetin telinde.
Çay, çay çok.
Çay, çay.
Terzili köyde çay bitmez. Herkes buyursun gelsin.
Evet, sağ ol, Allah kabul etsin. Evet sevgili abim.
<clears throat> Öncelikle hoş geldin.
Sağ ol abim.
İşte biz de Ankara'dan geldik. Ee, genel bir temizlik yapıyoruz. Her şey görüyorsun doğal.
Evet. Doğal ha?
Aynen. Ee, yani insanlara varana kadar doğal burada.
Doğal değil mi abi?
He, yani işte böyle oturuyoruz.
<laughs> Bir de sizin abi meşhur kavununuz var, yetişiyor değil mi?
Evet.
Kavun, kavun zamanı geçsen daha iyi.
Olmazsa ol. Gelir gelir gelir. Bundan sonra gelirim ya. Gelmez olur mu ya?
Kavun zamanı var ya,
Kavunumuz zaten ee, kıraç kavun.
Asas köyün doğalı bizim.
Doğal.
Terzili köyünün kavunu meşhur.
Yani onu Türkiye genelinde bulmak mümkün değil.
Dur. Evet. Tan ha? Buranın kavunu işte onu değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Buranın kavununu Türkiye genelinde bulmak mümkün değil. O Polatlı'ymış bilmem ne.
Hadi tescil edilir. Niye edilmesin ya?
Bizim biraderler Ankara'da manavlar var.
Aynen.
Buradan götürürler. O kavun ayrıyetten belli olur.
Aynen.
Buradayım diye değil mi?
Tabii.
Yozgat.
Hemen o kavunu gelen alır, gelen alır.
O kavunu
Öbür köyünü
Evet.
kavun olsun,
almazlar.
Eski
karpuz olsun.
He?
Yani adam İstanbul'dan gelir.
kavunlar gitti. Eski kavunlar kalmadı.
Ee,
O kavunlar gitti.
Var, var.
evet başkanım.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Sağ olun abi. Abi hayırlı Ramazanlar.
Sizlere de hayırlı Ramazanlar.
Siz kıvılcımı yakmışsınız. Bu nesilden nesile gidecek abi.
Ya köyümüzün işte iftar yemeği için, etkinliğimiz için Ankara'daydık, geldik.
Evet, ne güzel bir şey.
Öncelikle dernek yönetimine hepsine teşekkür ediyorum, emeğe geçen herkese. Saygıdeğer köylülerimize de her zaman desteklerini bekliyor. Yapılan işin kötüsü olmaz.
İnşallah yardım ederler. Yardım,
Allah razı olsun abi.
Birlik
köylü yardımı seviyor çok.
Ben daha abdest alacağım.
beraberlik içinde işte.
Abi Allah kabul etsin.
Allah razı olsun, sağ olun, siz de hoş geldiniz. Valla geldik, yemeğe geldik köyümüzün geleneksel iftar yeri. Bu ikinci yılımız. Gerçekten mutluyuz. Ya biz dışarıdan geldik köylümüz. Mesut bir şekilde geliyor. Ramazan burada bir bayram havası.
Aslında bir festival havasında geçiyor.
Geç.
otuz günün otuzu da beraberlik, kalabalık.
Aynı öyle geçiyor diyorum. Nasıl başladıysa.
Evet, aynen güzel. Herkese, emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Buradan hayır sahiplerine Allah hayırlarını kabul etsin. Amin. Dernek yönetimine de köylerimize de teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar.
Konuşuruz. Teşekkür ederim.
Öncelikle dernek başkan yardımcısı olarak misafirlerimize hoş geldin diyorum. Bu etkinlik için e, dernek başkanı Ümit'le beraber, İlyas'la beraber geçen seneden bu tarafa bu etkinliği devam ettirmeye çalışıyoruz. Köyümüze hizmet yapmaya devam ediyoruz inşallah. Daha güzel şeyler yapacağız.
Yalnız başkanım bugün gelen ekibe var ya bu basına ilk de ilk ya başlattık diyeyim. Bu sene ilk biz başlattık diyeyim. İkinci değil mi? Onları söylemeyelim ikinci. Biz ilk diyedik öyle mi? İlk böyle örnek köy dedik.
Örnek köye devam edelim diyoruz.
Kral başkanım. Evet abi.
Köylümüze buradaki camimizdeki güzel bir yani Ramazan etkinliğini devam ettirmeye sürdürüyoruz inşallah. Bundan sonra da devam edecek inşallah. Köylümüze afiyet olsun.
Allah razı olsun abi, ne güzel. Evet sevgili abim benim.
Ee, önce öncelikle e, dışarıdan köyümüze gelen misafirlerimize, başta federasyon başkanımıza hepsine hoş geldin dili- diliyoruz.
İlyas Başkan.
Ee, şöyle diyeyim, biz tabii bu Ramazan boyu bu yemeği yapıyoruz ama tabii en başta bizim kaynaşmamız, ee, gençlerin köydeki büyüklerini tanıması, sevmesi, köy hayatına bir nebze olsun alışabilmesi.
Evet. Tabii. Evet.
Bu kaynaşmayı da umarım yapıyoruz.
Güzel oluyor. Çok güzel gidiyor.
Ee, tabii ki e, büyüklerimiz de e, bize öncü oluyor, yol gösteriyor ve ayrıyeten Ankara'da oturan e, köylülerimiz e, gerçekten bizlere çok destek veriyor.
Evet.
Hani bu Ramazan boyu bu etkinliğimizde yapabilmemiz için gerçekten çok destek veriyor. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum kendilerine.
Ben teşekkür ederim abi.
Hayırlarını Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Burada da tekrardan e, köyümüze gelen misafirlerimize hoş geldin diyorum. Sizlere de tabii unutmuyoruz başta. Bizim her yerde yanımızdasın.
Her zaman.
Sesimizi duyuruyorsunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi. Sevgili abi. Başkanım burada. Hadi.
Tamam, göndereceğiz. Bir çekim yapsınlar.
Abi peş peşe geçin de biraz kalabalık olsun ya.
Tamam, şöyle bir karşıdan çeksin.
Sıraya geç ya.
أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت. Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin rızkınla orucumuzu açıyoruz. Tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eyle Allah'ım.
Bu Ramazan hürmetine geçmiş ve gelecek günahlarımızı affeyle. Bizleri Ramazan'a kavuşturduğu gibi bayrama ulaşmayı nasip eyle Allah'ım. Özellikle bu hayra vesile olan ve bu hayra ortak olan tüm kardeşlerimizin geçmişlerin ruhlarını şad eyle. Mekanlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle Allah'ım. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Afiyet olsun.
Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün Yozgat ili Yerköy ilçesi Terzili Köyü'ndeyiz. Terzili Köyü'nün örf ve adetlerine güzel bir örf adetler uygulamaya baş koymuşlar. Bir ay iftar yemeği köylü kendi arasında güzelce veriyor. Hiç kimse evinde tüpünü, bulaşığını, suyunu yıkamıyor. Biz de vatandaşa soraktık. Abim Halil abi gördüm. Halil abi hayırlı Ramazanlar, bereketli olsun.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Sağ ol Halil abi.
Ee,
Gerçekten güzel bir adetiniz var. Bir de senin düşüncen var.
eyvallah, teşekkür ettik. Bizim ben Terzili Köyü'nden Halil Sert. Derneğimiz iki senedir çok güzel bir gelenek oldu.
Evet. İlk.
Her zaman iftarda yaşlılığımız var, ötemiz var. Hiç kimse iftarını evinde açmıyor. Hep misafirhanede açıyor. Biz de bugün köylümüz olaraktan geldik.
Evet.
Her hafta bazı çoğunlukla geliyoruz. Bu geleneğimiz çok güzel bir şey oldu. Herkese tavsiye ederim.
Değil mi?
Değil mi? Evet, çok güzel bir şey oldu. Ee, vatandaşımız da hayrını eksik etmiyor. Gelenlerini herkes yapıyor elinden geleni.
Bir de Halil abi diyor ki bak böyle bir toplulukta sıla-i rahimi de yeniliyor insan, biliyor musun?
Evet, herkesi görüyoruz, tanıyoruz. Birbirimizden örnek oluyoruz, geliyoruz, gidiyoruz.
Evet.
Ben veriyorum, öbürü de babası için veriyor.
Evet.
Herkes birbirine yardımcı oluyor.
Yardımcı oluyor.
Oluyor. Büyük de olduk. Bundan sonra da inşallah gençlik böyle yapar. Biz de her, herkesin arkasında oluruz, destekleriz. İyi, güzel bir şey yani. Herkes de birbirinden memnun.
Teşekkür ederim Halil abi. Allah kabul etsin.
Eyvallah.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olasın. Allah da kabul etsin.
Allah razı olsun. Amca afiyet olsun. Evet arkadaşlar, Terzili Köyü'ndeyiz. Bereket sofrasındayız. Gerçekten güzel bir ortam. Harika bir ortam.
Yapıldı mı? Süper.